Matematik ve ÖABT kursumuz hakkında tüm ayrıntıları bu yayınımızda değerli Profesör Doktor Danyal Soybaş hocamızla konuşacağız. Hem kendisini tanıyacağız, hem matematik ÖABT'nin içeriği hakkında konuşacağız, hem de CBA Akademi'de neler yapıyoruz ve aynı zamanda öğrencilerimize matematik ÖABT konusunda ne tavsiyede bulunuruz, bunları konuşacağız. Değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim hocam. Hamdolsun iyiyim. Sizler de iyisiniz.
Şükürler olsun hocam. Sağ olun. Biz de iyiyiz. Değerli hocam, siz zaten Türkiye'nin dört tarafında özellikle İç Anadolu bölgesi yıllardır bu dersleri matematik ÖABT çıktığından beri anlatıyorsunuz. Şu ana kadar 60'tan fazla grubu anlattınız. Aynı zamanda Kayseri'de Erciyes Üniversitesi Matematik eğitiminde bölüm başkanısınız değil mi hocam? Bu anlamda aslında dershanedeki öğrenciler sizi çok iyi tanıyorlar.
Evet hocam. Evet hocam.
İç Anadolu bölgesinde binlerce kişiye sınav hazırladınız ve sizin sayenizde binlerce insan atandı yıllar içerisinde. Tanıyanınız çok ama online'da sizi yeni gören, CBA Akademi'de ilk defa karşılaşan insanların sizin hakkınızda fikir sahibi olmaları adına kısaca kendinizden bahseder misiniz? Tanıyabilir miyiz hocam?
Hocam ben Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi Matematik Öğretmenliği bölümünden mezun oldum. Daha sonra aynı yerde yüksek lisans ve doktoramı yaptım, bitirdim. Ardından yardımcı doçent olarak 14 sene önce Erciyes'e geçtim hocam. Ondan öncesinde de kendi dershanem vardı, ortaktım. Dershanede hem ortak hem yönetici olarak hem matematik zümre başkanı olarak çalıştım. Yani dershanecilik geçmişim var benim. Olaylara sadece teorik bilgi anlamında, yani akademik yaklaşımda değil, aynı zamanda test tekniği, işte pratik noktasından da bakabilme yeteneğine sahibim bundan dolayı. Bu önemli bir tecrübe. Çünkü sadece bir şeyi bilmek yetmiyor. Sınavlarda sorulan sorular sadece bilginizi ölçmüyor. Aynı zamanda az bir zamanda veya belirlenen kısıtlı bir zaman diliminde sonuca ulaşmanız gerekiyor. Bu da sizi pratik olmaya zorluyor.
Evet.
Dolayısıyla pratikleştirebilmek için de bir kere kavramların detaylı bir şekilde doğasına hakim olmak gerekiyor. Oradaki belli örüntüleri, mantıksal örgüleri kurabildikten sonra onu basit bir şekilde pratiğe döktüğünüzde bu sizin yılların tecrübesiyle elde ettiğiniz bu tecrübeyi diyelim ki bir siz dinleyen bir öğrenciniz kısa bir zamanda elde edebiliyor. Bu çok büyük bir avantaj.
Evet. Özel sektör tozunu yuttuğunuz için diyelim başka ifadeyle bu anlamda öğrencinin de dilde çok iyi anlıyorsunuz.
Evet, aynen.
Yani sınava hakimsiniz hocam.
Evet, evet.
Dediğim gibi şu ana kadar 60 tane grubu bitirdiniz dershanelerde. CBA Akademi'de de online olarak bu sene arkadaşlarımızla dersleri yapacaksınız. Kesinlikle katılıyorum hocam. Yani sadece bir akademisyen değil, aynı zamanda özel sektör tozunu yutmuş olan, yıllardır özel sektörde.
Evet.
Sadece bu arada TYT veyahut da işte bir özel okul tecrübesi değil, siz aynı zamanda ÖABT, yani KPSS kurslarında yıllardır ÖABT anlatıyorsunuz.
Evet.
Bu da önemli bir unsur. Bunları zaten ayrıca zaten birazdan göstereceğim.
Tabii hocam.
Bu yıllar hazırladığınız ders notlarını da öğrencilere gönderiyoruz kargoyla. Yani kendi notunuzla zaten dersleri işliyorsunuz. Bir de şöyle bir güzellik var.
Evet hocam.
Erciyes Üniversitesi Türkiye'de matematik atamalarında ÖABT'de yıllardır birinci. Bu anlamda galiba ilk öğretim alanında birinci ve bunun da temel sebebi aslında sizin oradaki öğrencilerin sizin kaleminizden hazırlanmaları, sizinle sınav hazırlanmaları hocam.
Evet hocam. İlk öğretim matematikte.
Evet hocam, estağfurullah. Evet.
Hocam şimdi sizi tanıdık. Değerli hocam, matematik öabt içeriğine geçelim değerli hocam. Matematik öabt içeriğinde hangi konu başlıkları vardır?
Tabii hocam.
Kaç soru geliyor? Ve biz bunları CBA'da nasıl bir yol izliyoruz?
Tabii.
Nasıl çalışıyoruz hocam?
Çok güzel. Kıymetli hocam, şimdi <clears throat> matematik öabt dediğimiz zaman gerek ilköğretimde gerek lisede toplam 75 tane soru var hocam.
Evet.
Bu 75 sorunun konulara göre dağılımı şu şekilde. Analiz en önemli payı oluşturuyor. %28'lik bir payla 21 tane soru geliyor hocam. 21 soru üzerinden konuşalım. Yüzdeler çünkü unutulabilir. 75 sorunun 21 sorusu analizden geliyor.
Evet.
Analiz dediğimiz zaman bu nedir? İşte fonksiyonların temelinden başlar. İki katlı integrale kadar uzanan konular analizin içeriğindedir hocam. Burası bel kemiğini oluşturuyor. Öğrencilerin de zorlandığı yerlerden birisi. Çünkü adı üzerinde hesap istiyor analiz. Daha sonra cebir grubu geliyor Sayın Hocam. Cebir grubu da 15 sorudan oluşuyor. Cebir grubu dediğimiz zaman da soyut matematikten başlar. Lineer cebir, cebir liselerdeki adıyla sayılar teorisi, ilköğretimdeki adıyla da elementer sayı kuramından oluşur.
Evet.
Toplamda 15 tane soru gelir hocam. Burada gerek lisede gerek ortaokulda bir fark yok hocam. Yani analizin soru sayısında ve cebirin soru sayısında bir fark yok. 15 ve içerik olarak da bir fark yok Sayın Hocam. Aynı şekilde aynı konular var. Özellikle son yıllarda tamamen fark bittiğini bırakın. Hatta ilköğretim daha zor bir hale geldi. Öyle söyleyelim.
Evet.
Eskiden mesela 6-7 yıl önce lise daha zordu ama sonra ortalama çok düşük gelince orada bir denge sağlandı. Artık aynı seviyede, hatta ilköğretim çoğu konuda da daha zor bir şekilde gelen sorularla geçiyor. Daha sonra geometri grubu var Sayın Hocam. Geometride sayısal anlamda biraz sayı sorusu değişiyor. Çünkü ilk matta toplam 15 soru ama lisede 12 soru var. O 3 soruluk fark ne hocam? Geometri dediğim zaman geometrinin içerisinde bir normal bizim liseden beri, ortaokuldan beri gördüğümüz üçgenler, dörtgenler, çokgenler var ya, o ondan sonra bildiğimiz anlamdaki geometrisindeki konular.
Evet.
Onlar var. Bir de analitik geometri. Analitik geometrinin de bir düzlemde var, bir de uzayda var. Yani iki boyutlu R karede ve R küpte olmak üzere. Şimdi sevgili hocam 6 tane soru bu analitik geometri sorularından geliyor.
Evet.
Her ikisinde de, ama ilk öğretimde 9 tane de normal geometri geliyor. Bildiğimiz şekil geometrisi. 6 tane de hocam lisede geliyor. O 3 tane fark şekil geometri sorularında ilk öğretimden yana fazla olmuş oluyor. Orada bir değişiklik var, ufak bir sayısal anlamda.
Evet.
Uygulamalı matematiğe geldiğimizde hocam, orada da bu sefer uygulamalı matematikte de bu sefer lise öne geçiyor 3 soruyla. 12 soru yani diğerinde 9 soru olacak şekilde. İlk öğretimde 9 tane uygulamalı matematik sorusu var.
Evet.
Lisede 12 tane var. Ne demek uygulamalı matematik? Uygulamalı matematik deyince de hocam olasılık, istatistik ve diferansiyel denklemi kastediyoruz.
Evet.
Şimdi diferansiyel denklemde tabii bu yıl değişiklik olabilir.
Hı hı.
Henüz bir resmi açıklama gelmedi. Matematiğin temel önemli konularından birisi olduğu için diferansiyel denklem konusu kaçınılmaz olarak gelebilir. Yani ihtimal yüksek. Belki bu yakınlarda bir açıklama yapılırsa tabii ilk öğretimcileri rahatlatabilir.
Evet.
Ama henüz bir şey yok. Yani bizler normal dersimizi müfredatta varmış gibi onu da anlatacağız. Liseliler için değişen bir şey yok zaten, devam edecekler. Burası bir muallakta bir soru. Ondan sonra Sayın Hocam en sonda alan eğitimi kısmı var. Alan eğitimi ilk öğretimde lisede de aynı 15 tane soru var. Şimdi 15 tane sorudan kasıt şu, alan eğitimi. Bir müfredat kısmı var hocam.
Evet.
Yaklaşık 4 tane müfredattan soru geliyor mesela. İşte diyelim ki kazanımlarla ilgili veya hangi konunun hangi sınıfta, hangi sırada verildiğini, hangi yoğunlukta verildiğini içeren konular var. Doğrudan ezbere müfredat sorular bunlar. O müfredat çalışmak gerekiyor. Sonra diğer 11 soru da işte matematik eğitim diyelim kavram yanılgısından tutun, problem çözme, modelleme vesaire hani böyle konulardan sorular geliyor hocam.
Evet.
Bunlar da işin teorik kısmı illa beraber uygulaması da olan şeyler. Özellikle lisede eğer teoriye hakim değilseniz matematiğin bizzat kendi teorisine sadece ezberleyerek alan eğitimi başarılı olamıyorsunuz. Çünkü detaylı bir şekilde kavramların bilinip bilmediğini de test ediyor.
Evet.
İlk öğretimde de buna benzer bir durum var ama biraz daha az yoğun. Çünkü ilk öğretim konuları biraz daha basit olduğu için oradan dolayı biraz daha şanslılar ilk öğretimciler alan eğitiminde. Bu şekilde hocam 75 tane sorumuz var. Benim öğretirken öğrencilerime izlediğim yol şu. Doğal hayatla tabiri bağlantı kurarak baştan tanımları da verirken ona uygun özellikle öğrencilerin iyi bildiği diğer konulardaki konulara benzeterek biz buna analoji tekniği diyoruz. Benzetişim tekniğini sık kullanarak anlatıyorum matematiği hocam.
Evet.
Beni belki de öğrencilerin çok tutmasının, ondan sonra benden konuları iyi anlamasının sebebi de bunu iyi yapabilmem hocam. Onları seviyesine indirebilmem yani.
Süpersin hocam. Zaten mesele o. Şimdi öğrenciler kaygılanır. Yani profesör hocamız anlatıyor. Biz zaten bazı üniversitelerde profesörden ders dinledik ama yeterince öğrenemediğimiz için zaten şu an bir kursa katılıp ÖABT ders alıyoruz diyorlar. Burada da profesör olacak diye kaygılanan olabilir ama sizin süreciniz çok farklı. Siz zaten özel sektör kökenli. Başta zaten dershanecilik yapmış, özel sektörde kendi okulunda dersler anlatmış.
Evet. Evet. Aynen.
Daha sonra yine özel sektörde KPSS kurslarında yıllardır ÖABT anlatmış ve bu arkadaşlarımızın seviyesinde çok rahat bir şekilde inip onların dertlerine derman olan bir akademisyensiniz, bir matematik ÖABT hocasısınız aslında.
Evet. Evet.
Çok da güzel ifade ettiniz hocam.
Yani işin doğrusunu konuşmak gerekirse mesela eğer benim bu dershaneci tecrübem olmasaydı geçmişten, uzun yıllardan bu konuda öğrenciler haklı olabilirdi ama benim ondan dolayı bir test tekniğine karşı uzun böyle bir yılları içeren tecrübem var.
Valla, Evet.
Bu benim için ciddi bir avantaj oluyor. Bir de şöyle bir avantajım var. Mesela şöyle diyelim. Diyelim mesela akademik yeterliliği olmayan ama bir şekilde sadece test tekniğiyle bir şeyler öğretmeye çalışan insanlar da var mı? Var. Ama bunların eksikliği de şu: kavramların gerçekte ne anlama geldiğini bilecek kadar yeterli bilgi donanıma sahip değil. Yüzeysel olarak bir şeyler bilir ama yüzeysel bilgiyle çoğu soruda öğrenci kalabilir. Çünkü yorum istediği zaman yüzeysel bilgiyle yorum yapılmaz. İnce nüansları, detayları da isteyen sorular oluyor bazen mesela. Orada kavramın gerçekten ne olduğunu bilmek gerekiyor. Yani her iki taraftan da sıkıntı. Yani bir insan sadece diyelim pratiği gelişti ama kavram olarak olaya hakim değilse, yeterli akademik donanıma sahip değilse o bir eksiklik olduğu gibi.
Evet.
Akademik olarak bir şeyleri bilip ama onu pratiğe dökmeyi bilmiyorsa ve böyle bir tecrübesi yoksa bu da o ciddi bir handikap oluyor. O noktada elhamdülillah yani ikisine de hakim bir durumdayım. Bu da tabii ciddi bir şekilde bizler ve öğrencilerimiz için avantaj olmuş.
Kesinlikle katılıyorum hocam. Hem akademik ayak hem de işin test kısmı ayağında hakim olmanız öğrenciye çok fayda sağlayacak. Değerli hocam, 250 saat bu sene inşallah dersimiz var. Bu derslerimiz, öğrencilerimiz dersleri şu an bizim yaptığımız gibi canlı yayın şeklinde katılıp chat kısmından yazarak sorularını soruyor. Zaten artık herkes Zoom sistemi biliyor. Biz Zoom'da derslerimizi yapıyoruz.
Evet.
Yıl boyu canlı derslerde size soru sorabiliyorlar. Bu derslerde sizlerin göndermiş olduğunuz ders notları var. Değil mi hocam? Bunu hemen paylaşayım şöyle.
Evet. Evet hocam. O da öğrenciler için çok büyük bir rahatlık yani. Çünkü öğrenci ayrıca böyle bir şeyleri not almakla uğraşmıyor.
Evet. Evet.
Dinliyor.
Evet.
Ekstradan diyelim ki ben yeni farklı bir şey söylersem sadece onu ekliyor.
Tabii.
Orada da o anda onu yazmak zorunda değil. Daha sonra boş zamanda da yazabilir. Neden? Çünkü tekrar etme video kayıtları olduğu için istediği zaman izleyebilir. Bir de bir başka çok önemli bir şey özellikle söyleyeyim. Mesela o videolarımız aynı zamanda ders ortamındaki ki videolarımız ki öğrencilerimiz görmüşlerdir.
Evet.
Onlara açıldı mı hocam onlar?
Hocam yükleniyor. Geçen şimdi video izleyenler anlamayabilirler. Hemen onu ben açayım. Hocamız 2022 sezonunda CBA Akademi'de beraber çalışmaya başladık. Ancak hocamızın 2021 sezonunda çekmiş olduğu profesyonel HD videolar var. Danyal hocamızın sınıf ortamında bütün matematik ÖABT'yi 220-230 saatte baştan sona anlatmış hocamız. Biz bu videonun hepsini edindik. Teliflerini de aldık. CBA Akademi sistemi şu an video yüklenmeye başladı hocam. Analizle başladı değerli hocam. Ve bir ay içerisinde tüm videolar, yani geçen seneki tüm videolar sisteme eklenecek. Öğrencilerimiz hem bu yıl sizden 250 saat canlı ders alacaklar hem de hocam geçen seneki o videoları da sisteme yüklüyoruz. Onları da yıl boyu izleyebilecekler hocam.
O çok muazzam bir şey hocam. Yani sadece bunları tekrar tekrar izleyerek bile insan çok ciddi bir kazanım elde edebilir matematik konusunda.
Kesinlikle katılıyorum hocam. Zaten videolar çok temiz. Hepsi böyle konu konu ayrılmış. Başlıkları hepsinde yazıyor. Biz onları hocam bizim sistemimize uygun formata teknik ekibimiz getiriyor. O yüzden bu tabii ki bir aylık süreç alıyor. Onlar tekrar düzenleniyor teknik olarak ve sistemimize yükleniyor. Zaten öğrencimiz de dediğim gibi faydalanmaya başladı hocam. Analiz videolarını biz yapılanları, teknik düzenlemeleri yapılanları sistemimize yükledik. Öğrencilerimiz izleyebiliyorlar. Şu anda cbaakademi.com'dan kaydolan bir kişi bize hiç dokunmadan, bize ulaşmadan otomatik kendi kaydolabiliyor. Girip kayıt olup daha sonra hesabına girip sizin dersleriniz, geçen seneki derslerinizi izleyebilir. Bu sene zaten dersleriniz başladı değerli hocam 29 Eylül'de. Onları da yaptığınız dersleri de zaten izleyebiliyorlar. Yıl boyu hem 2022'nin derslerine canlı katılıp hem 2022'nin yaptığınız güncel derslerin kayıtlarını izleyebilecekler. Hem de yıl boyu 2021 derslerini de izleyebilecekler. Artı notla
O şöyle muazzam oluyor hocam. Mesela hazır bulunuşluk diye bir kavram var. Hazır bulunuşluğu ne kadar yüksek olursa bir öğrencinin yeni bir kavram öğrenmesi o kadar kolay ve rahat olmuş oluyor.
Evet.
İcabında mesela biz o konuya gelmeden sıralı olarak önceki o videoları izlediğinde belli bir hazır bulunuşluğa geliyor. Daha sonra da tekrar bizden de canlı ders dinlediğinde bu iyice pekişiyor. Veya diyelim ki mesela eksik olduğunu düşündü. Tekrar tekrar izleyebiliyor. Bu muazzam bir şey yani. Anlayana kadar tekrar edebilir yani.
Kesinlikle katılıyorum hocam. Bir de notlarınız da çok kapsamlı. İçlerinde çok fazla soru da var. Yani 7 cilt not hocam gönderiyoruz. Toplamda 1500 sayfadan fazla. Yani bu çok değerli bir emek. Bunlar sizin 9 yıl, değil mi? 8-9 yıldır sürekli güncellediğiniz, kendiniz kendi başınıza yazıp parmağladığınız notlar.
Evet, evet. Evet hocam.
Bir de hocam bu sene değil mi? Bir deneme sınavımız arkadaşlarımıza, kursumuza kayıt olan arkadaşlarımıza ücretsiz göndereceğiz. Bu da zaten siz şu an 0 kilometre sorular. Onlar geldiniz, %90'ını yazdınız elhamdülillah.
Evet. Evet. Evet.
Onlar dizgileri şu an başlıyor hocam bu hafta. 0 kilometre sizin kaleminizden çıkan 2022 denemesi, 7 tane deneme ki her biri birbirinden değerli. Yani bu 7 deneme belki de piyasada çözeceğimiz 30-35 denemeden daha çok fayda sağlayacak. Çünkü güncel en son yapılan sınava göre düzenlenmiş ve sizin çok titiz çalıştığınız bir deneme sınavı ve bunun aynı zamanda çözümlerinden de faydalanacaklar.
Evet. Gerçekten çok emek ettim. İnşallah öğrencilerimizin bundan çok ciddi bir şekilde faydalanacağını düşünüyorum ve başarılı olduklarında da bana dua edecekler.
Evet, müthiş faydalanacaklar.
Zaten de görecekler yani.
İnşallah hocam.
Gerçekten çok öğretici, çok güzel.
Evet, kesinlikle katılıyorum hocam. Yani burada şimdi canlı ders imkanı var. Zaten ekranda bunları paylaştık değerli hocam. Orada arkadaşlarımız şu an videoda görüyorlar. Şöyle tekrardan göstereyim. Yani canlı katılma imkanı var. Bu ders tekrar izleme imkanı var. Daha sonra sizin hazırladığınız ders notlarını biz basıp kendilerine kargo ile gönderiyoruz ücretsiz. O notlardan dersi takip etme imkanları var.
Evet.
Geçen sene derslerini izleme imkanları var. Artı derste zaten size soru soruyorlar. Bir de bu sene bizim yaptığımız çok güzel bir uygulama. CBA Sınav mobil uygulaması. Bir mobil uygulama sayesinde Android'den ya da Apple cihazlarından uygulama üzerinden, mobil uygulama üzerinden size soru gönderecekler. Mobil uygulamada biz onlara şifre vereceğiz. Ekim sonunda bu uygulamada hayata geçecek. Şu an yapıldı.
Ve bu uygulama üzerinden örneğin soru gönderdiklerinde oradan hoca seçecekler. Profesör Doktor Danyal Soybaş soru gönder. Metin sorusu ya da yazılı şekilde soru ya da bir görsel sorusu atabilecekler. Bu soruları da nasıl yapıyoruz hocam? Soru çözüm derslerinde çözüyoruz. Yani öğrenci bu uygulamadan soru gönderiyor. Sizin de o uygulamada öğretmen hesabınız var. Orada sorular birikiyor değerli hocam CBA sınav uygulamasında. O biriken soruları da siz 3 haftada bir, ayda bir, genelde ortalama 2-3 haftada bir yapacağınız çalışmalar bunlar. Sizden gelenler diye bir şey yapacağız. Soru çözümü yapacağız öğrencilerimize. Orada da biriken sorular sınıfta çözülmesi çok avantajlı. Başkalarının cevabından faydalanmış olacak. Ve aynı zamanda tabii siz filtreleyeceksiniz onları.
Tabii.
Yani orada ÖABT'ye güvenlik olmayan, hatalı olan soruları eleyeceksiniz.
Tabii.
Ve öğrencimizin lehine olan, onlara gerçekten fayda sağlayacak olan soruları.
Tabii o çok oluyor. Mesela bazen öğrenciler enerjilerini çok gereksiz yerlere harcıyor. Çünkü onlar bilmedikleri için hangi konunun ne kadar önemli olduğunu.
Evet.
Bazen çok gereksiz ve önemsiz bir şeyin üzerinde çok fazla boşuna zaman harcıyorlar.
Aynen.
Bazen de çok önemli bir şeyi önemsiz zannederek es geçebiliyorlar. O noktada
Kaçırabiliyorlar, evet. Hocam burada işte sizin tecrübeniz çok büyük fayda sağlıyor. Ben hep söylüyorum bunu. Yani ÖABT'de uzman desteğini almak çok çalışmaktan ziyade akıllı çalışmayı sağlıyor. Belki başka birisi profesyonel bir destek almadan günde 10-12 saat çalışarak 35 netlerde kalıyorken uzman desteği alan bir kişi günde 2-3 saat, 4 saat çalışarak bunun iki katını yapabiliyor.
Tabii hocam, kesinlikle. Tabii.
Çok ciddi fark atabiliyor. Çünkü ÖABT artık kendine ait bir formatı olan ama özellikle de son 2-3 yılda birçok branşta ÖABT soruları değişti.
Aynen.
Siz de nasıl değerli hocam, bunu nasıl yorumlarsınız bilmiyorum. Hani uzman, profesyonel bir ve güncel, kendini sürekli güncelleyen profesyonel bir ekipten, bir hocadan ders almak bence çok değerli hocam.
Tabii tabii hocam, kesinlikle. Yani bir kimsenin düz bir şekilde çalışmaya başlaması onun için büyük sıkıntı olabilir. Çünkü hangisinin önemli, mesela kazanım eksenli olmak diye bir şey var mesela. Yani mesela öğrenci bir şeyin kazanıp olmadığını bilmiyor mesela. Hani bu lisede, orta öğretimde çok net olarak müfredat belirlenmiş, öğretmene yardımcı oluyor. Dolayısıyla o kazanım eksenli mesela çalıştığı için hocalar o kazanımların ne olduğu belli. Onun üstüne de altına da inmiyor, ona uymaya çalışıyor genelde. Ama şimdi ÖABT'de öyle bir şey yok. ÖABT dediğim zaman ucu bir taraftan bildiğimiz matematik, yani bilimsel akademik anlamdaki matematik, bu uçsuz bucaksız bir derya.
Kesinlikle katılıyorum hocam. Yani zaten CBA Akademi'de sadece matematik ÖABT'de değil. Biz 16 ÖABT branşının tamamını veren bir kurumuz. Bütün kurslar var, şükürler olsun. KPSS eğitimleri de var. Tüm kurslarda sizin gibi uzman hocalarımızın var olması öğrenciler için çok büyük bir nimet. Yani çok ciddi bir ekipten, diyoruz ya CBA kalitesi Türkiye kadrosu diye. Türkiye kadrosundan bu işin uzmanı kişilerden sadece ders almakta kalmayıp sınavın da, değil mi, sırrını çözmüş kişilerden rehberlik de alıyor hocam. Bu çok değerli.
Rehberlik çok önemli, evet hocam, tabii ki.
Değerli hocam, sizi tanıdık. Derslerin içerikleri hakkında konuştuk. Bir de hocam size şunu soracağım. Sadece sizin dersiniz yani matematik ÖABT için değil, KPSS genel süreci için bunun GKG'ye var, eğitimleri var, ÖABT var. Matematik öğretmenlerimize KPSS sürecinde nasıl çalışmalarını, nelere dikkat etmelerini önerirsiniz hocam?
Sevgili hocam, şimdi malum bu sınav hani üç ayrı parçadan oluşuyor. Bunun birisi alan, birisi eğitim bilimleri, birisi de genel kültür, genel yetenek kısmı. Şimdi bunların hepsi tabii önemli ama %50 payı biliyorsunuz alan alıyor.
Evet.
%20 ve 30'u da diğer ikisi paylaşıyorlar. Şimdi bu anlamda <coughs> tabii ki alan netleri en çok belirleyici oluyor.
Evet.
Ama bununla beraber eğer alanınız iyi olsa bile diğerleri çok kötüyse o zaman tabii bu sizi ciddi bir şekilde aşağılara çekiyor.
Kesinlikle katılıyorum değerli hocam. Alana iyi çalışmaları gerekiyor. Alanda zaten en çok soru gelen yerleri de söylediniz. Değerli hocam, yanımızda dediğim gibi sizi tanıdık, ders hakkında konuştuk.
Buyurun hocam.
Öğrencilerimize tavsiyenizi de aldık. Sizlerin öğrenciye bir mesajınız var mıdır? Son olarak bunu alalım.
Yani ben bütün öğrencilerime başarı diliyorum. Başarının ama formülü çabalamak, gayret etmek. Yani insanın çabasından başka bir karşılığı yoktur, gayretinden başka. Zor bir yıl olacak, her zamanki gibi zor bir süreç olacak ama bu işin sonunda ipi göğüsleyince bütün o çekilenler, uykusuzluklar, yorgunluklar unutulup gidecek ve bunun yerini, o zorluklar yerini mutluluk ve gülümseme alacak. Biraz sabır diyorum. Devam etsinler, sebat etsinler. Sonunda başaracaklarından eminim inşallah.
Hocam kesinlikle katılıyorum. Zor bir süreç. Sabır, sebat gerektiriyor. Ancak bu sabır sebatın karşında da hocam gerçekten de meyvesini aldığı zaman öğrenci bütün yoklukları unutuyor. Burada hocam 2021 yeni tamamlanan 2001 puanında da birçok arkadaşımız atanacak. Ancak burada tamamen ataması gerçekleşmiş göreve başlayan arkadaşlarımın listesini görüyoruz. 2020 puanıyla sizinle sınava hazırlanıp atanan arkadaşlarımın listesini görüyoruz. Bu liste sadece size ulaşan öğrenciler. Bunun dahası da var.
Evet. Evet hocam.
Ama bu önemli bir örneklem aslında. Bu sene bu listeye de arkadaşlarımızı almak, CBA Akademi'deki öğrencilerimiz de seneye, bu sene sonunda bu listeyi görmeyi çok istiyoruz. Allah yollarını açık etsin. Şimdiden ben size de öğrencilerimize de hocam hayırlı bir sezon diliyorum. Başarılı bir sezon diliyorum.
Teşekkür ederim hocam. Aynı güzel dileklerimi ben de sizlere diliyorum ve öğrencilerime başarılar diliyorum.
Sağ olun hocam. Katılımınız için çok teşekkür ederim. Vakit ayırdınız hocam. Derslerde tekrardan görüşmek üzere.
Estağfurullah.
Allah'a ısmarladık değerli hocam.